I always come back.
William Afton olduğumuz seriye geri dönüyoruz ve ikinci oyunla birlikte dönüyoruz. Bugün Killer in Purple iki oynuyoruz arkadaşlar. Yine önceki seri gibi bunu seri yapmamı isterseniz sadece on bin like atmanız gerekiyor. Atmasanız da atıyorum ben zaten. Abone de olun. Bunları yaptığınızda devamını çekeceğim. İçimdeki kalıntı beni tekrar pizzacı açmaya ve tekrar bu mesleğe geri dönmemi istedi. William Afton olmak bir meslek mi? Yani bu da ayrı bir mevzu da neyse. O zaman çok bekletmeden hadi gelin Afton olma sürecimize tekrardan başlayalım. Ve o müzik işte bu. Evet arkadaşlar, müziği hatırlarsınız. Çok iyi müzik. Bu ne? Ne diyor? Play randomly. Default müzik. Default müzik dursun ya. Abi ne oluyor, biz pizzacı beş bin dolarımız var, saat altı. yirmi sıfır sıfırda kapanıyormuş pizzacı. Çık buradan, çık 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 çık. Abi inşallah müzik telifi değildir ya. Aa, abla ne yapıyorsun? Açık açık gel içeri, gel içeri. Lan abla içeri. Ya, ya içeri gel. O ne lan, orada bir tavuk var burada. Abi ne oluyor? Araba, la araba sürebiliyorum. Afton'ım şuna bak. Abi oyuna bayağı yenilik gelmiş. Bunun devamını isterseniz lütfen yazın. Aha diyor arabaya çarpma diyor. yedi bin beş yüz dolar yapınca mesela şehri açabiliyormuşuz. Ama biz nasıl pizzacımıza bir şeyler alacağız ki? Sonuçta yani pizzacımız içinde hiçbir şey yok. Bakalım nasıl abi. Aa, ağaca aç- abi Enes. Nereler var acaba? Hani nereden bir şeyler satın alabilirim pizzacıya? Burada bir kule var. Oğlum kuleden biri düşmüş ölmüş ha. Bir bakalım nereden alacağız acaba? Hani bir shop mop bir şey yok mu? Saat hızlı geçiyor. Şey yapmamamız lazım. Hani para kazanmamız lazım. Bu ne? Aha banka. Aha Golden Key lazım. Tamam banka soyabilir. Abi ne olmuş? G T A beş gibi olmuş bu oyun. <laughs> Abi bu gidişle akşam olacak. Hadi hadi hadi. Bir şeyler satın almam lazım da nerede alacağım bilmiyorum. Bak ileride de bir şeyler var da. Polis istasyonu. Ha benim buraya girmem ne kadar doğru. Merhaba polis bey. I don't wanna be free. Serbest olmak istemiyorum. Ne oluyor şu an? Bak burada da farklı bir mor araba var. Bu da mı yoksa benden önceki Afton? Gizemler ve gizemler. Burada da bir mor helikopter var. Farklı evrenlerden gelen William Afton'lar biliyorum. Sizsiniz biliyorum. Evet Q tuşuymuş, Q tuşuymuş, tamam. Şu an beş bin dolarımız var, bir şeyler almalıyız. İnsanların gelmesi için. Bak Fusions Gamer'ı koymuş. Tüm YouTuber'ları koymuş. Ben niye yokum kardeşim burada? Ben niye yokum kardeşim burada? Fanartlar falan var. Abi animatronik alak. Dekorasyon var. Dur önce önce insanların oturması için bir masa. İnsanlar masaya oturmuyor da dur. Şş, nereye koyalım? Şurada bir tane olsun. Bir tane şurada olsun. Okey şuraya stage yaparız koyabilirsek. Bunlara bir de sandalye lazım. Tabii ki tabii ki abi. Ee, böyle bir sandalye. Böyle. Tüm parayı bitirmeyiz inşallah. Ha, kırk dolar kırk dolar fakir kalacağız bu gidişle. Tamam. Stage alalım. Tamam. Animatronik yok ama onu ne yapacağız? Abi daha büyük stage'ler alabilirmişiz. Biz niye bunu böyle yaptık? İnanın bilmiyorum. Evet, bin dolar direkt verip alabilirmişim de. Kral animatronikler nerede? Bunu alayım. Eski pizza. Aa çocuk geldi dur. Hoş geldin hoş geldin hoş geldin. Bak FNAF pizza. Lan pizza pizza. Pizza. Al pizza. Pizzam yok. A ablacım pizza yok bende. Vallahi pizzam yok. Pizza yok dur. Pizza satın almam lazım. Abla pizza pizza. Ablacım elimde pizza yok. Pi Abla gitti. Lan siz nereye gidiyorsunuz? <laughs> Gelin lan buraya. Tamam. Ee, kimse gelmeden sizi bir yok yok etsek. Abi animatronik de yok ki.
Ne yapacağım? Abi anne... Dur, animatronik satın al. Freddy Mired'i koy, içine koyayım bunları ben. Çocuklar geliyor oğlum, elimde bıçak var. Hor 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 hor. Tamam abi bırak artık. Bırak artık, elimde bıçak var ha. Koy çocuğu içine koy şunun. Ablacım pizza vereceğim de elimde çocuk tutuyorum şu an. Aa. Tamam tamam, kitchen kitchen. Yap şu kitchen'ı yap. Abi bu ne? Ee, pizzacıyı büyütebiliriz bu şekilde. Tamam, kitchen yapmamız lazımdı. Çocuklar için ayrı bir mekan yapmamız lazım. Backroom. Abi backroom'u nereye koyabilirim ki? Aa tamam. Tamam. Büyüt. Ya tamam, şimdi gel, para kalmadı zaten. Abla dur, pizza getireceğim size. Ee, lan bu kitchen'a niye buradan ge- Abi vallahi param kalmadı. Hepsini verdim vallahi. Yani yedi bin. Abi ben pizza nasıl yapacağım? Daha pizzacı açmadan batırdım. Aa yapıyor lan. Eyvallah. Ablacım lütfen bekleyin. Ya elimizden gelenler bunlar. Bu ne oğlum? Springbonnie. Tamam gel çocuk gel. Gel bakayım sen.
I prepared a cake just for you.
Başka çocuk var mı? Abla özür dilerim ama yani pizzam biraz yavaş oluyor. Kusura bakma ama sen gel çocuk. Tamam. Gel buraya. Seni şimdi ee, çöpe attık. Evet, ruhunu ya- yapıyoruz şu an. Tamam, ruh olsun. Ya pizzam yok ki ya. Oldum. Aa, olmuş olmuş. Tamam. Elimiz... Aa ben niye titriyorum? Aa gelin gelin pizza. Pizza al. yirmi dolar, yirmi dolar, yirmi dolardır. Güzel. Freddy sen de ye. Elimize daha pizza. Aa ben niye tit ben niye dans ediyorum? Tamam yüz on dolar. Aa bana. Ben tüm parayı boşa harcadım sanırım anladığım kadarıyla. Şurada dursun bu. Aa. Abi koydum, param boşuna gitti. Ben buraya şu an makine koydum da para boşa gitti. Ya bu ne ruh sesi geliyor şuradan. Tamam reis anladık. Ee, siz pizza istiyorsunuz değil mi? Bekleyin, önce çocuklarınızla ilgilenmemiz lazım. Çocuklar en önemli. Heh, gel bakayım çocuk. Gel gel abi, gel abim gel pizza. Hepimiz aynı yere gideceğiz. Problem yok. Ya sen ne abi? Yalnız müşterileri kaçıracağız bu gidişle. Hızlıca müşterilere şeyini vermemiz lazım, pizzasını. Müşteriler geldim. Al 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 al. Çocuk sen gitme. Tamam. Hemen şu pizzalarımızı aldık. İşimizi seriye bağladık abi. Ama dur abla, sana önce pizzayı vermeden önce çocukları halletmemiz lazım. Allah abla git ya. Tamam ben, ben sizi bağışladım. Ee, yeni müşterilerimiz hoş geldiniz. Ee, hepinize yetecek kadar pizzamız tabii ki bulunmaktadır ama çocuklarınız şuraya girerse. Gel abicim. Abicim gel gel. Gel Freddy Fazbear pizza gel. Geç içeri geç. Oo yenileri de geldi. Hepiniz gelin. Abi ben otuz dakikam var. Çabuk çıkma. Dışarı çıkamazsın. Önce sizi bir alayım ben. Hiç haberiniz bile yok. Bu çocukları nasıl ben de dönüştüreceğim? Hepsi çöpte duruyor. Çocuklar bekleyin. Gel abicim gel gel gel. Ben pizzayı vermek zorundayım. Hiçbir yere gidemiyorsunuz lan siz. Gel lan buraya. Hiçbir yere gidemezsiniz. Bir, bir saniye daha, bir dakika daha bekleyemediniz değil mi? Bir dakika daha bekleyemediniz. Evet. Sanırım şimdi falan olacak bu. Bilmiyorum şu an bak günü bitirtmiyor bana. Bana zaman tanıyor şu an. Abi iki dakika daha bekleseler hepsine pizza verecektim ya. Şuna bak. beş bin dolar zararla başladık güne.
beş bin dolarımız vardı, iki yüz otuz dolarımız kaldı. Arkadaşlar zamanımız çok yok, ben anladım sana ne yapacağımı. Çöpe gitmem lazım acilen. Çöp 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 çöp. Süremiz çok az, aldım şu çocukları. Araba araba ee, beni görmeyin, beni görmeyin. Elimde çocuk mucuk yok. Bin arabaya. Abi hızlı hızlı. Çöp, çöplük neredeydi? Çöplüğü bulmamız lazım acilen. Acilen çöplüğü bulmamız lazım. Abi neredeydi ki? Burada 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 burada. Çok hızlı çok hızlı çok hızlı çok hızlı. Süremiz çok az. Saat sıfır sıfırdan sonra acaba resetleniyor mu bilmiyorum. Eve gitmem lazım. Evin nerede olduğunu bilmiyorum. Abi çabuk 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 çabuk. Koş. Evet, bin dolar aldık, çok iyi. Bulacağımızı bulduk da eve gitmemiz lazım. Ev nerede ama onu bilmiyoruz. Evin nerede olduğunu bilmiyoruz. Umarım sıfır sıfırdan sonra resetlenmez, bir şeyler olmaz. Ev hangisi acaba? Hangisi benim evim acaba? Hangisi benim evim? Bu mu bu mu bu mu? Evimi bulmam lazım. Evim nerede benim evim? Çok az süremiz var. Çok ev abi sanırım bitti. Bitti. Eve yetişemeyeceğiz. Ama yetişemeyince resetlenecek mi acaba? Aa, zamanımız varmış lan. Ben ben çok boş triplere girmişim arkadaşlar. Ev şurada bu arada. Ben sanıyordum acaba hani ne oluyor bu sıfır sıfıra geçince resetleniyor mu falan filan ama evimiz bak en uzaktaki yerde. Tüm evleri denemek yerine burayı yol, yol takip etsem bulabilirmişim. O değil mi lan? Aa, Juniors. Juniors'ı bulduk. Evet, işimiz Juniors'a değil. Ne diyor? Come on you can't be... Ya sussana kardeşim. Evim şurada şurada. Midnight Motorist oyunuyla aynı harita yapmışlar burada. Oranın yoluyla orası da bağlı. Evime artık ulaşabilir miyim ya? Oh sonunda ev, araba dur. Oh be, ama anladık ne yapacağımızı anladık. Lan Mike ne yapıyorsun lan? Ben yatıyorum ya. Güzel bir gün geçirdik. Bu çocuk hala burada televizyon mu izliyor? Yasaklayacağım sana televizyonu. Bekle sen bekle. Ve yeni bir gün, evet. Şimdi işimiz daha güzel olacak. Ee, mekanı büyütelim. Zaten nasıl ne yapacağımızı anladık. Biraz e, bu yardımcı alamıyoruz mu ya? Garson marson bizim yerimize iş görsün. Biz de o sıra mekanı falan büyütelim. Çok iyi olabilir. Ben yetişemiyorum çünkü hepsine. Ben yaşlandım abi. Mekanı büyütelim sonuçta. Büyük mekanlar iyidir. Tamam. Lan içerisi bayağı doldu. Benim var ya çok net şu an bir yardımcıya falan ihtiyacım var. Çünkü bu tek başıma çok zor. Oynasın çocuklar, oradan da para gelsin. Tamam. Ulan dolandırıldık, bu hiçbir şey yaramadı. Eee ablacım bekleyin. Pizzalarınız geliyor. Pizzalarınız geliyor. Siz pizza istiyorsunuz. Sen buraya gelmezsen ben vereceğim ama pizzaları, az kaldı. Sen bir içeri gir hızlı. Gir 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 gir. Gir la. Oğlum girmezsen girme lan. Hallettik hallettik. Böyle de yapabiliriz. Bu da mantıklı oluyor. Benim mantıken şurada olmasam burada seçenek var. Aa, bizden ama para yiyor bu herhalde. Bakalım. Geldiler mi? Gelmediler. Aa geldiler. Her otuz dakika için yirmi beş dolar yiyorlar benden. Ya ben kendim veririm daha iyi. Bir tane olsun. İlgi çekici değil mi bu restoran? Bize animatronik lazım da animatronik yetmiyor. E ben yanlışlıkla poster aldım. Bundan alalım. Hepsinden para lazım bize sonuçta. Evet, toplu girdiler. Bunu buraya koymasak daha iyi. Paramız yetmiyormuş zaten. Fakir kaldık. Abi benim yerime niye veriyorsun sen? Ben daha burada... Aga ben ne mini, mini game'ine girdim şu an. Abi şu an yirmi dolar yirmi dolar verdi. Elimde bıçak var benim. İnşallah patlamayız. Reis benim yerimi hallediyor da elimde bıçak var benim. Baya yirmi dolar yirmi dolar alıyor. Ay elimdeki bıçağı görmediniz. Görmedin. Abla al şunu. Yeni müşteri gelmezse şu an çok sevinirim. Tamam güzel. sekiz tane çocuk oldu, güzel. İyi başladık. Gel ablacığım gel. Sen çocuk nereye gidiyorsun? Oyna oyna, şeyden oynayın. Benim işim benden önce hallediyor. Ben çocukları almaya... Ya customer gelme, ben seni istemiyorum ya. Ben seni istemiyorum, git. Ben veririm. Daha fazla insan lazım bize. Çocuklar girin içeri, gir gir. O yenileri de geldi, mükemmel. Bak şu an customer olsa kendi kendine bitirecek. Selamünaleyküm polis. Polis misin sen? Bana güvenen güvenmeyen herkes bana bir gelsin hızlısında. Şuraya girin, şu içeri girsin. Sen ne yapıyorsun burada ya? Çocuk gel buraya. Zamanımız çok yok, zamanımız çok yok.
Geç. Tamam, pizzaları vereceğim artık. Ee, yo gerçi ab, sen abla ya alın. Lan pizza yok elimde. Lan niye bu kadar çocuk? Lan yeter, hepinizi hepinizi vuracağım, az kaldı. Şu an bir kapalıyız. Kapalıyız, kapalıyız kardeşim, kapalıyız. Selamünaleyküm polisler. Abi kapalıydık ya. Abi on dört dolar kaybettiğim için özür dilerim. Gel on dört dolar. Ya orada bir şeyler oldu arkadaşlar ya. Kumpasa diyor. Orada işte kapatacaktık. Restoran, şuna bak, restoran bir yıldız. Ha, bir yıldız olması iyi olması demek sanırım. Bu oyun da güzelmiş bu arada. Ben beğendim. Devamını yapalım mı arkadaşlar? Hanımefendi biraz bekler misiniz? Bak pizza yapıyoruz zaten. Tamam güzel. on beş dolara on dört dolara hemen... Ya çocuk gel buraya. Tamam üç tane daha toplarsak çocuk güzel olur. Bizim artık içeri dekorasyon mu eklememiz lazım? Bilmiyorum, daha fazla insan lazım bize. Bize daha fazla şeyler, animatronik lazım abi bize. Animatronikler dikkat çeker ama animatronik'e paramız yok. Gitmeyin, gitmeyin, gitmeyin. Tamam o gitsin. Siz kalacaksınız burada. Tamam yirmiye tamamladık. bin dolarımız hazırdan var. Gelin arkadaşlar yeni insanlar. Ben şu Midnight Motorist'i oynayayım bir. Oynayabiliyor muyum? Burada bu arada fnaf hikayesi yapıyorum. Duyurusunu yapmıştım. Belki bilmeyenleriniz var. fnaf hikayesi geliyor arkadaşlar. Uzun bir fnaf hikayesi. Orada bununla alakalı güzel mini game var. Doğum günü pastası alabilir miyim şuradan? Doğum günü pastasını verir misiniz? Evet. Doğum günü pastasını veremediğim için geri çıktım. Çok iyi. E, merhaba hoş geldiniz. E, yanlışlıkla verdim pizzanızı, özür dilerim. Ha bak Freddy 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 sen de biraz yardım etsen, ısırsan mısırsan güzel olmaz mı ya? Gir bakayım içeri hepiniz. Abi oraya sıkışmayın ama işte ya. Anneniz babanız gidecek, hadi gir şu içeri kardeşim. Pizza ama yani elimdeki pizzanın biteceği mi tuttu? Abla niye? Sanki memnun değil gibi gördüm seni de, hiç yakış. Güzel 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 güzel. Daha fazla ilgi çekici şeyler lazım bize. Bize biz animatronik para biriktirelim. Sonraki alacağımız şey animatronik olsun çünkü paramız şey olmuyor. Abla gitsene sen ya. Ya polis gel, bu bugünü mü bekledin gelmek için ya? on dolar kaybettim. Tam zamanında geliyor polis. Bakalım iki yıldız mı oldu? Evet. Bizim demek ki e, yakalanmamamız lazım. beş yıldızla muhtemelen kapatılacağız. Vallahi insanlar gelmez bu gidişle. Biraz daha dikkatli olalım. Pizzalar yapılsın. Pizzalar yapılsın. Biz tamam karlı çıkacağız. Günü karlı kapatacağız. O yandan bakalım. Bence otomatik ayarlayalım abi bir tane işçiyi. Hallet hallet. Ama şimdi çocuk...
I prepared a party.
Ooo selamünaleyküm. Ben yine dışarı çıktım yanlışlıkla. Abi customer'ı da kapatabiliriz. Çünkü içerideki herkese gitmesini sağlıyor. Customer git lan. İstemiyorum seni, git. Tamam size pizza lazım değil mi? Siz çocuğunuz nerede? Siz gelmiyorsunuz, çok iyi. Ben kapıyı açayım siz girersiniz. Aa sen ne yapıyorsun lan minnak? Ama size geçecek pizzamız yok, onu ne yapacağız? Biraz bekler misiniz? Biraz beklersiniz gibi de. O kadar fazla müşteri fazla arkadaşlar bize. Biz ne yapalım? Tek bir tane insan çalışıyor burada. Yani birinize pizza vereceğim de şu çocuklarınızla bir ilgilenin arkadaşlar yani. Odaya girsinler. Heh. Vallahi pizzadan daha önemlisiniz biliyor musunuz? Sanırım memnun olmayanlar gidecekler var da size verelim. Ay pizzam yok, pizzam yok, pizzam yok, pizzam yok. Kapalıyız kardeşim. Ya az önce gözünün önünde çocuk aldım. Hiçbir şey olmadı, şimdi mi oluyor? Ben bunları dojlar mıyım? Bu arada üç yıldız olduk. Bu gidişle pizzacı kapanacak gibi. Aga bir altı tane daha alırsak çok güzel olur. Vallahi iki bin dolarla çıkarız. Gel çocuk sen de gel ya. Son beş tane hadi. Oğlum bir saatimiz kaldı. Biraz daha müşteri lazım bize. Biraz daha müşteri lazım. Müşteri.
Pizzalarımız hazır. Pizzalarımız hazır. Müşteri lazım bize. Müşteri lazım bize. Müşteri lazım diye tüm hepsini... Elimdeki tüm şansı kaçırdım şu an. Şu an elimdeki tüm şansı kaçırdım. beş kişi lazım ve süremiz o kadar az ki. Pizzamız da yok. Çok iyi. Çok iyi, bravo. Bakın süremiz azalıyor. Süremiz azalıyor. Hızlı hızlı hızlı. Bekleme yapma. Bekleme yapma. Çocuk sen de gel. Çocuk sen de gel. Hızlı gel. Koş. Kapanacak pizza kapanacak. Pizzacı kapanacak. Pizzacı kapanacak. Ulan bir, bir kişi mi? İki kişi. Ah be. Ah. Çok iyi. Zeki Topçu'ya bayılırım. Çok iyi yaptık. Çok iyi yaptık. kırka tamamladık. Mantıken iki bin vermesi lazım. yirmi de o kadar verdiyse. Çöpten aldık kırk tane çocuk, güzel. Aa bak bu bizi yakalarsa sıkıntı olur ha. Bu bizi Allah yakalarsa büyük sıkıntı. Baksana etrafı nasıl izliyor. Ezeceğim yanlışlıkla sizi bak. Yine ağaca çarptım. Ablacım ezilmeye mi çalışıyorsunuz? Bizi bu şeyin görmemesi lazım bence ya. Fener bizi görürse sıkıntı. Hatta burada görürse daha sıkıntı. Hemen şuradan transferleri gerçekleştirelim abi. Güzel. iki bin dolar nakit güzel. Tepede uçan tavuklar var. O ayrı güzel. Hemen şöyle arabamızı park ettik abi. Ara arabamızı park ettik. Bu hala şey yiyemi öldüremiyorum ya. Yatalım hızlıca. Bayağı bir para ihtiyacımız var. Yani abi müşterilerden sadece elli dolar falan gelmese yani şey olacak da şu anda müşterilerden aldığımız parayı para paradan daha fazla, çocuklardan daha fazla para alabiliyoruz. Bu yüzden customer almıyorum. Yani customer'lar direkt elli dolar elli dolar getiriyor. Oradaki mühim olan çocukları da alma. Önüme çıkmayın lütfen. Arabamızı şöyle park edelim hızlısından. Tamam. Şimdi Freddy senin yanına dost alıyoruz. Bonnie gel. Abi yine alamıyoruz doğru. Ee, sizi bir hallettikten sonra alabiliriz belki. Ablacığım pizzan yapılıyor. Gir çocuk içeri. Alalım ya bir customer alalım, o uğraşsın şu an. Çocuklar girseniz içeri. Ya hani buna niye girdim ben? Niye buna giriyorum? Sanki para veriyor bu da. Arkada tüm müşterileri kaçırıyor şu an. Neyse la iyi para veriyor. yirmi dolar veriyor. yirmi dolar da baya güzel. Neyse tamam şu Freddy'yi bir alalım. Bonnie'yi pardon. Chica normalde burada olur. Bonnie burada. Tamam şimdi daha fazla para vermeniz lazım bana abi. Çocuk sen mi varsın gel. Helal lan bir sen kalmışsın aralarında. Seni bu sefer bununla alsam. Aa içime çektim. Aa bu ne? Ha toplu koyabiliyoruz. Yani de ne gerek var? Eee hiçbir şey değil mi? Yine yirmi dolar geliyor ki. Yok bu customer bizi soyuyor abi. Bu customer valla. Ama gelirseniz çok güzel olur. Gir içeri gir. Sen ne yapıyorsun abla? Ya arabama ne oluyor? Ben abi şu kapıya basıyorum yanlışlıkla. Uzaktan algılıyor kapı. Aa merhaba hanımefendi, size pizza vereyim. Pizzam yok. Pizza yoksa yapacak da bir şey yok demektir. Ablacım sana vereceğim pizzayı, merak etme. Var mı? Bir tane senin için var da. Çocuklarınızın şuraya bir girmesi lazım. Gir abicim, gir abicim. Gir gir, toplu toplu hadi. Hadi bekleme yapmayın hadi. Haydi bekleme yapmayın. Niye gelen geri gidiyor ki? Şuraya koyalım tamam. Hatta bu hep üstünde olabilir aslında da. Gel çocuk gel çocuk. Şunları bir değiştirelim. Ablacığım siz pizza istiyorsunuz anlıyorum. Bir sorun bakayım bende o kadar pizza var mı? Gitme tamam gitme gitme al. Al pizzalarınızı veriyorum alın. Ha siz de mi pizza istiyorsunuz? Al hepinize pizza veriyorum. Lanet olsun şeyim kalmadı. Bir pizzacıyı kapatsak bir şunları halletsem ben. Abla ne kadar biriktiniz. Merhaba çocuklar. Çocuklar. Lan masa yok orada. Ko- koltuk olsa. La bir içeri gelsenize siz. Gir daha gelen var gelen var. Hadi hızlı hızlı hızlı. Müşterimiz falan. Ya gelmezseniz gelmeyin. Şunu bir alayım ben. Gelin sıra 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 sıra. Hızlıca. Daha gelen var. Çok iyi. Çok iyi. Girin çocuklar. Gel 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 gel. Aa pizza. İçeride kalın. Siz pizza istiyorsunuz. Hepsi birbirine girdi şu an dur. Daha fazla çocuk alabilir miyiz? Dur bakayım. Sizin hepiniz pizza. Hepinize yetecek pizzam var da. Tamam yenileri geldi. Siz bir içeri girin. Siz bir lan çıkma çıkma çıkma. Gir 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 gir. Ne bu ne kardeşim? Tamam lan gitmeyin, vereceğim pizza dur. Pizzam yok ne yapayım?
Bonnie siz de bir şey yapın. Birilerini ısırın. Kaç, on bin dolar diyor. on bin dolar ben nasıl toplayayım? Daha bin dolarım yok. Ya ablacığım al şunu sen. Gir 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 gir. Çok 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 fazla adam var. Şunu alayım ben, bir şuradakileri almam lazım. Ablacığım al pizza mizza ne istiyorsan al ya, lanet olsun. Çocuk sen bir gel. Sen zaten benim benim işimi kolaylaştırıyorsun, eyvallah. Şunu alalım. Üstüm ama yok. Ya gerçi orada öldürmüyoruz ya sonuçta. Abi gitmeyin gitmeyin. Tamam sen gir oraya. Tamam sen de gel. Çabuk gel çabuk gel. Zamanımız yok, çabuk gel. Gel ablacığım gel çocuk gel çocuk gel çocuk gel gel gel. Abi ne kadar fazla çocuk var, bir de o kadar müşteri var. Ben bir de şu yeni koltuklar koyarsam bir de o zaman düşünün. Öyle yapacağım. Dur hatta bekle. Çok mantıklı bir şey yapacağım. Bu katliamdan başka, yani hepsini bir anda indirmekten başka şansımız yok. Tam hepsini aldık. Çok mantıklı bir şey yaptık. otuz üç oldu, çok iyi. Ablası al pizzanı al, pizzanı al. Pizzam yokmuş pardon. Benim dur bir koltuk çekmem lazım şu an buraya. Daha fazlasını. Çünkü taktiği bulduk biz. Şöyle koy, şöyle koy, şöyle koy, şöyle koy. Hepsine pizzaları verip tık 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 indireceğiz hepsini. Hepiniz bir doluşun abi. Alabildiklerimizi alalım da. Lan abla git git git. Tamam. Bir şeyler yaptık. Şunu koyalım. otuz yedi güzel. Güzel. Mantığı bulduk. Taktiği bulduk aga. Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Bu şeyle güzel oluyor. Bu ruh çekiciyle çok kolay hallediyoruz. Yani kamikaze gibi bir şey yapıyoruz. Daha fazla çocuk olur olur abicim gelir. Siz, siz hiç zorluk çıkarmıyorsunuz. Direkt gelin. Gel direkt gel direkt gel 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 gel. Heh. Bayağı doluşmanız lazım şu an. Şu an bayağı bir doluşmanız lazım. İçeri girenler bir girsin. İşimizi daha da kolaylaştıracak bu, tamam. Pizza vereceğiz, onu yapmaya çalışacağız. Gidin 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 gidin. Alabildiğimizi alalım. Alabildiğimizi alalım, alabildiğimizi alalım. Polis git. Polis git. Oh bastın tamam. Bastın tamam. Kaç. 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 Herkes peşimde. Bütün polisler peşimde. İçeridekiler de dursun. İçeridekiler duruyor mu? İnanın onu bilmiyorum ama pizzalar resetlendi gibi. Evet hepiniz gideceksiniz şimdi değil mi? Aynen. Ama siz içeridesiniz kardeşim. Sizin hiçbir yere gitmeye hakkınız yok. Ben şunu bir alayım. Çek şunları çek çek. İçeridekiler gidecek çek. Abla sen ne yapıyorsun burada? Kapandı, pizza miza yok. Önünde çocuğunu öldürme, onu da fark etmedi eşek. Ha tamam. Kaç? beş tane daha ekle. elli üç. Gayet iyi. Koy şunu da. Gayet iyi. İçeride mi içeride kalan yok değil mi? Tamam, pizzalarımız yapılsın abi. Pizzacımız kapa. Abi pizzacı kapanmış, kadın hala orada pizza bekliyor. Eşek ya. Ha oğlum biri uçuyor sandım, tavukmuş. Şuradan çocukları alayım hızlıca. Bir kimseyi ezmek istemiyorum. Lütfen önüme çıkmayın. Şöyle hemen çöpe bırakalım abi. Bu oyunu sevdiniz mi? Ben sevdim bu arada. Eğer isterseniz devamını yaparım. Yani e, like atmanıza bak bakıyorum. Abone olursanız, like atarsanız zaten ben yaparım da bu çok hızlı dönüyor. Güzel, iki bin altı yüz dolar, üç bin üç yüz dolarımız var. Ama Chica beş bin dolar istiyor. Chica'yı da açalım ondan sonra. Ya daha fazla mı para getiriyor bunlar, onu pek anlayamadım. Çünkü işin sonunda yine yirmi dolar mı elli dolar alıyoruz herhalde. Ben tam fark edemedim. Chica daha fazla para verdirir bize. Chica'dan sonra Spring Bonnie açarız. Yani çözülür, bir de daha fazla para alırız. O zaman arabamızı şöyle park edelim abi hızlısından. Park ettik. Lan Michael sana yasakladım o televizyonu ya. Ve boom. New save diyelim. Save. Daha fazla William Afton olmamı isterseniz on bin beğeni bekliyorum. Hadi görüşürüz.